Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Size ülkece zor geçirdiğimiz, hatta dünyaca zor geçirdiğimiz bir iki bin yirmi bir yılının bitmesi şerefine inşallah biter. dört film, bir de dizi önerisi yapacağım. Tabii ki bunlar yılbaşı konulu, yılbaşı temalı filmler olacak. Hepsini de izledim. Çoğunu yıllar önce izledim. Hatta bazılarını çocukken izledim. Yakın zamanda izlediklerim de var. O zaman hazırsanız listemize başlayalım. Listemizin birinci sırasında hepinizin de bildiğini tahmin ettiğim Evde Tek Başına filmi. Evde Tek Başına'yı sanıyorum benim jenerasyonumda herkes izlemiştir. Bizim çocukluğumuzda çok popüler bir filmdi. Filmimizin konusu Kevin adında bir çocuğun ailesinin onu evde yalnız bırakmasıyla Kevin'in başına türlü türlü olaylar geliyor. Bu olayları çok eğlenceli şekilde aktarmışlar. Kevin evlerine giren iki hırsızla mücadele etmeye çalışıyor. Onun macerasını izliyoruz. Ayrıca izleyebileceğiniz çok sevimli, aksiyonu bol bir filmdir. İyi seyirler dilerim. İkinci filmimiz ise yaklaşık iki hafta önce izlediğim Nicolas filmi. Netflix'te var. Onun haricinde başka bir yerde bulabilir misiniz bilmiyorum. Filmimiz baba oğul hikayesiyle başlıyor. Beraber yaşadıkları kasabada kralın talimatıyla babası Nicolas'ı halasına emanet ediyor. Halası da ona pek sıcak davranmıyor. Nicolas da hem halasının yaptığı zulme karşı hem de babasını bulma isteğine karşı gelemediği için yollara düşüyor. Tabii yanında bir de küçük dostuyla, bunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ve babasını bulmak için Elfler Diyarı'na gidiyor. Orada sihirli bir dünya ile karşılaşıyor. Böyle anlattığımda çocuklar için bir film gibi görüyorsunuz ama aslında filmimiz büyükler için de çok güzel mesajları içinde barındıran bir film.
Merhabalar, yine ben. Kendi kanalıma kendi reklamımı oluşturdum. Sizden bir ricam olacak. Videolarımı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videolarımı izledikten sonra kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. İzleme sayısı çok güzel gidiyor ama abonelerde birazcık yavaş gidiyoruz. O yüzden bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi seyirler.
Üçüncü filmimiz Holidate. Holidate'de de başroldeki kadın ve erkek karakterimizin bayram tatillerinden, akraba ziyareti de diyebiliriz. Akraba ziyaretinden, bayram tatillerinden hoşlanmadığını biliyoruz.
İkisi de birbirleriyle yolları kesiştiğinde bir plan yapıp sevgili rolü oynayarak bir yıl boyunca bayram tatillerini beraber kutlamayı birbirlerine öneriyorlar. Bu şekilde beraber gidebilecekler ve insanlara karşı da mahcup duruma düşmeyecekler ve tabii olaylar farklı gelişiyor. Aralarındaki ilişki zamanla daha yakın bir hale geliyor. Bu da çok keyifli bir filmdi. İzlemenizi tavsiye ederim. Diğer filmimiz ise yine yakın bir zamanda izlemiş olduğum Benim Güzel Noel Şatom diye Türkçe'ye çevrilmiş. İngilizcesi de A Castle for Christmas. Bu filmin daha önce çok yakın bir zamanda videosunu da yaptım. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Şuraya bir yere koyarım. Bunu yapmayı çok istemişim. Şuraya, şuraya bir yere koyarım. <laughs> Evet, bu filmimizde de başroldeki kadın yazarımız çok başarılı, bir sürü kitap yazmış, seri halinde kitapları var ve serinin son kitabında başroldeki karakteri öldürüyor ve bunun üzerine onun fanatik derecede okurları var. O okurlar kadından hesap sormaya başlıyorlar. Çok ciddi manada kadını yani boykot ediyorlar. Neden kitaptaki karakteri öldürdün diye. Kadın da kafasını dinlemek için ve o ortamdan uzaklaşmak için ülke değiştiriyor. Ülke de İskoçya. İskoçya'ya gidiyor. Küçük tatlı bir kasabada orada tanıştığı insanlarla kurduğu ilişkileri anlatıyor. Filmi de kesinlikle izlemenizi öneririm. Çok keyifli, çok içimizi sıcacık yapacak bir filmdi. Son önerim ise bir dizi. Biz bu diziyi eşimle Almanca çalışırken izlemiştik. Normal Almanca çalışmıyor olsanız bile izleyebilirsiniz. Dizimizin adı Over Christmas. Zaten üç bölümlük mini bir dizi. Yani film tadında da diyebiliriz. Over Christmas'ta da yine bir yılbaşı temalı, Noel temalı bir dizi. Karakterimiz şehirden ailesinin yanına dönmek zorunda kalıyor. Uğradığı başarısızlıklar onu birazcık umutsuzluğa düşürüyor ve Noel'de ailesiyle beraber vakit geçirmek için ailesinin yanına dönüyor. Fakat dönmesiyle beraber karşısına çok farklı olaylar çıkıyor. Sürprizler çıkıyor ama bu sürprizler çok da iyi olmuyor. Onun başına gelen olayları izliyoruz. Bu çok trajikomik bir diziydi diyebilirim. Yani ortam çok güzeldi. Yine yılbaşı temalı olduğu için her yer böyle ışıklandırılmış, ağaçlar, hediye paketleri falan. Bu durum çok güzeldi ama karakterimizin başına talihsiz olaylar geliyor. O yüzden birazcık trajikomik diyebiliriz. Evet, benim önereceğim dizi ve filmler bu kadardı. Umarım çok güzel bir yıl bizi bekliyordur. Umarım iki bin yirmi biri aratmayacak bir iki bin yirmi iki yaşarız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden mutlu yıllar diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.